Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün herkese merhabalar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Hadi bakayım, coşuyoruz oyunda. Şimdi hatırlarsanız bir köy vardı ve bu köyde bir şeyler yapmıştık. Bir <coughs> ev yapmıştık. Evi de halletmiştik zaten. Bugün arkadaşlar 4 tane golem yapacağım. Hileyle. 4 golem yapacağım ve en önemlisi 4 tane golemle hep beraber savaşacağız. Hatırlarsanız ev böyleydi. Evet, evim böyle. Biraz minnak bir ev ama şimdi hileyi açıyorum. Allah, tabure düştü yere. Ay. <clears throat> Yaratıcı. Tamam, yaratıcı. Şimdi şık. Hızlıca. Şarjım 15. Tamam, tekrar doluyor şarjım. Dolsun zaten. Demir. Demirle bal kabağı alıyorsunuz. Bir tane bu kadar. Işıklı bal kabak lamba bile olabilir arkadaşlar. Bakın kabaklı lamba bile olabilir. Bakın gördüğünüz gibi kabaklı lamba bile oldu. Kabak lamba. Yani. Tamam, bu da oluştu. Bir tane de şöyle şurada yapayım. Buraya olmaz değil mi? Buraya çok garip gelir. Dur bakayım. Denemekten bir zarar çıkmaz. Evet, böyle olmuyor ama böyle de süs olsun. Bir tane de çatıda yapayım. Olur mu acaba? Oldu. Kanka seni itmek istiyorum.
Aa, hasar yemiyor. Şimdi kaç? 3. Son bir tane golem kaldı. Yap. Sonra da hadi bakalım en büyük savaşa hazırlanacağız hep beraber. Tamam, şimdi ben ne yapayım? Hemen buradan gireyim eve. Eşyalarımı sandığa bir koyayım. Tamam, şimdilik o demirler falan öyle kalsın. Ben onları hallederim. Tamam. Başladık. Hazır mıyız? Allah bak bir türlü çıkamadım ya. Şarjım da bitip bitip duruyor. Çık artık ya. Heh. Şimdi siz bittiniz lan. Siz şimdi bittiniz. Bekle bekle. Ben senin kafanı nasıl kırıyorum? Bu niye bana hasar vermiyor? Hasar ver diyorum, hasar. Alo. İlla köylülere mi vurayım? Hı. Hani bir tane golem bile beni takip etmiyor. Bunların kendi golemleri mi var lan? Gel lan. Var mısın lan savaşa? Bakıyor. Sana diyorum sana. Var mısınız lan savaşa? Kanka sen var mısın? Hiçbiri bana saldırmıyor. Siz manyak mısınız lan? Nerede? Heh, bir tane de orada geziniyor. Nasıl geldi? Seni tokatlarım ha. Ha, suya düş. Düş lan suya. Düş suda yaşa. Hay senin gibi şarjı ben var ya. Biz bu kadar şeyi boşuna mı yaptık? Ne kadar meraklısınız ya eve. Al seni öldüreyim o zaman. Gelin lan. Gelin lan peşime. Var mısınız? Yoksunuz değil mi? Korkuyorsunuz. Bence ölmekten korkuyor bunlar. Hayırdır abi size?
Seni neyle vurayım? Yani kafana ok mu atayım yani? Oğlum ben bunlar boşuna yaptım herhalde. Selam. Tükür lan hadi. Hadi tükür lan. Tükür hadi. Tükür lan yiyorsa. Tükür lan. Ya tükürüyorsa. What the fuck? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Bakıyorsun hayırdır abi sen? Şöyle ben sana bir tükürürüm görürsün ha. Nasıl tüküreceğim? Tükür lan hadi. Tükür de görek. Ha, tükürdü gerizekalı. Kafalarınızı kırdıklarımın. Pezevenkleri. Ben sana bir tükürürüm görürsün ha. Tüh dedim. Ya bak yine arkamdan tükürüyorlar ya. Sırtıma tükürüyorsunuz gerizekalılar. Tüh yapıyorlar. Tüh tüh. Tüh yapıyorlar böyle. Ben de yapayım derken tablete tükürdüm ya. Bu ne abi ya? Bu köyün arka tarafı full denizmiş. Okyanus. Niye böyle bilmiyorum. Ya da bilmiyorum. Bu ne lan? Oğlum biz bayağı bir garip bir suyun altına düştük. Selam. Direkt saldırmaya geliyorlar. Gelin lan yiyorlarsa. Gel lan. Gel lan, ne yapacaksın gel. Ne yapacaksın gel. Ben gidiyorum ya. Çık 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 çık. Hızlı çık. Yoksa ölüyoruz. Bakın şöyle yüzünce hiç sıkıntı olmuyor bakın. Hem rahat rahat yüzüyorsunuz. Hem de hiç boğulmuyorsunuz. Bak böyle. Böyle kalın bak. Kafanız eğer suyun üstünde oluyorsa çok rahat oluyor. Bakın böyle çok rahat yüzüyorsunuz. Hiç kafanız suya dalmadan. Şöyle. Oy. Yunus. Yunus etrafımdan uçuyor. Ne kadar güzel bir Yunus. Bu Yunus şaka mı yapıyor, benimle oynamak mı istiyor? Belki de benimle oynamak istiyordur. Buna tokat atsam ısırır değil mi beni? Ay. Yunus beni ısırdı. Yunus sen niye böyle bir şey yaptın Yunus? Sen akıllı bir balıksın. Akıllı bir balık türüsün. Niye böyle yaptın mesela? Şimdi çok kırıldım ha. Neyse bana ne ya. İstediğini yapsın. Sakın Yunus. Yunus gelip sakın benim götümü ısırma. Isırıyor ya kıçımızı. Kıçımızı ısırıyor. Lamalar sırtımıza tükürüyor. Balıklar sırtımızı ısırıyor. Nasıl bir saçmalık bu ya?
Şöyle az yemek yiyeyim dur. Şu an ben yalnız nerelere geldim onu da bilmiyorum. Ama yine de köye görünen bir yerdeyim sanırım. Elime hemen kılıcımı alayım, hazırlayayım kılıcımı. Önüme küçük bir engel çıkarsa. Aa! Oğlum biz nerelere... Bu yeni bir köy mü? Ana! Yeni bir köy daha bulduk. <clears throat> Oh yeah. O zaman bir tane meşaleler koyalım buraya. Bu ne abi? Bu ne ya? Bunu kim yapmış böyle ya? Vallahi yemin ederim ki ben yapmadım. Bu ne abi? Sandık var. Sandık. Sandık. Sandık gördüm sanki ya. Hep hayallerim... Ha evet, sandık var burada. Ne çıktı? Çok da bir şey çıkmadı yani. Ama yine de güzel eşyalar. Çok da iyi olmasa da iyidir. Ne? Ateş yükü. Ateş yükü buldum. Abi o zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Benim bir fikrim var bunun için. Köyden buraya doğru bir şey yansıtalım. Meşaleler koya koya gelelim böyle. Bakayım köye çok uzak mı? Çok uzaksa yapmayalım. Yo, mesafe olarak hiç de uzak değilmiş. Şimdi buraları meşalelerle donaltalım o zaman. İleriye doğru, ta ileri doğru meşaleyle saracağız. Hadi bakalım. Şansımıza. Burada takip etmek amaçlı diziyorum şöyle birkaç tane. Böyle bir takip amaçlı bir meşaleler diziyorum. Köye hızlı bir şekilde ulaşmak için yani. İki köye de ziyarete gideriz değil mi? Aklımız fikrimiz var ve böyle böyle yaparak yapıyorum. Meşalelendirmeler şöyle birkaç tane daha dizelim ki yukarı çıkacağımız belli olsun. Değil mi? Buraları böyle yaptım. İki köy oldu. İki köyü de ele geçirmiş olduk. Bakayım. Ne kadar kaldı? Az kalmış, az. Az kalmış. Yağmur başladı. Başlasın, ne yapayım ben? Evet. Tamam, bir tane eve kadar gelebildim. Burada da köyün ayrı bir golemi var. Tamam. Evet. Böyle yaptık. Hadi bakalım. Çok da basit oldu.
Şimdi hava durumunu açık yapıyorum. Açık açık. Başka köy falan varsa bakalım mesafeye göre. Yine meşalelerle donaltalım yol olarak. Şimdilik en azından meşalelerle yaptık yolu. Yani yolumuzu falan kaybettiğimizde meşalelerle tekrar normal köye dönebilmek için buraları meşalelerle donalttım. Böyle bir yol yaptım köye doğru. Çok da uzak bir mesafe yokmuş zaten ya köyle. Buradaki köyle oradaki köyün arasında hiç de mesafe yokmuş arkadaşlar. Bunu da öğrendik. Tamam, ben bunu kaldırayım. Şimdi ayarlardan hemen varsayılan yapıyorum. Tabi ben direkt düşüp öldüm. Çünkü hem yüksek bir yerdeydim. Tamam. Güzel. Yaptığım meşalelerle artık köyün kolayca yolunu bulabileceğiz. Tabi bunları kimse kırmazsa, yani zaten bu haritada benden başka kimse olmadığı için kimsenin kıracağını düşünmüyorum. Ya da böyle gelip zombiler, creeperlar falan böyle gelip patlamazlarsa iyidir iyidir. Ama böyle yani diyelim ki biz buradaki köydeyiz, tamam mı? Buradaki köydeyiz. Evimizin yolunu kaybettik. Meşalelerle böyle. Yani kaybolduğumuz yerlere meşale takarsak iyi olur. Buradan ta buraya kadar böyle hızlı bir şekilde köye ulaştık. Zaten köyle şu an benim öbür normal ki şu anki yaşadığım, yani şu anki yaşadığım köyde ve buradaki köyde, yani buradaki ve arka taraftaki köydeki yerle arasında çok da mesafe yokmuş zaten. Azmış ya. Az bir uzaklık var. Evet, bu köy daha güzel ha. Bu köyde daha fazla ev var. Ve bakın. Bunlar arkadaşlar genelde cami diyorlar bunlara. Ama bunlar cami değil. Evet, cami değil. Buranın da kendine özel bir golem. Tokat attıkça geliyor. Tamam dur, özür diliyorum. Tamam, sakin ol. Sakin ol, kızma bana. Sakin. Yanlışlıkla vurdum. Sakin ol, gelme. Bak gelme, ok atarım ha. Tipe bak hele. Allah tokat atladı beni. Neyse sen yaşa. Hayır, beni öldürme diyorum. Beni öldürme. Beni öldürmene izin vermiyorum. Oy ya, geliyor geliyor.
Şu an daha beni takip ediyor mu bu golem? Daha ediyor mu? Daha ediyor herhalde. En iyisi ben gideyim. Ay ben nerelere gidiyorum? Ben yanlış yoldan gidiyorum da dur bakayım. Beni iyice takip edecek mi lan? Cidden merak ediyorum. Kaybolsam bile ne olur lan? Ben direkt köyde bekliyorum zaten. Ama adam kill çekiyor. Daha geliyor mu peşimden? Gelmiyor herhalde. Belki de geliyordur. Ama köye gidersem golem direkt beni görür ve yakalamaya çalışır. Ona öyle abi ya. Bu golem bayağı sıkıntılı. Ona kalsa bizi bayağı bir takip eder bizi ya. Ömrümüzün sonuna kadar, ölene kadar. Daha beni takip etmiyor herhalde ya da beni arıyordur ortalıkta. Bilmiyorum. Şuradaki alanın ne? Bak goleme görünmeyince peşimizi bıraktı. Ben bir kere daha tokat atsam gelir lan yine. Gel gel. İlk tokatladı beni. Kaç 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 kaç. Geliyor mu? Bakayım geliyormuş. Tamam artık gelirsin. Ama herhalde sonsuza kadar takip etmezsin beni golem kardeş. Ama peşimden geliyor yani. Gelirse gelsin bana lan, direkt suya atlarım kurtulurum ondan. Tabi suda da adamlar var. Şu an hala beni görüyor bu golem. Evet fark ediyorum. Şu an hala hala peşimden geliyor. Şu an fark ediyorum yani. Ay vallahi geliyor lan. Şaka maka geliyor yani. Ben kaçıyorum ondan. Hala görüyor ve hala geliyor. Geliyor geliyor kaç. Daha da yakalamaz herhalde ya. İn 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 in. İn şuraya. Oo, suyun altına kadar garip. Dur bakayım ya. Ben burada bir bekleyeceğim. Bu adam geliyor mu buraya? İnşallah gelmez herhalde ya. O kadar da geleceğini... Boğuluyorum boğuluyorum. Baba hala geliyor ya. Adama bak.
Ben şimdi kendi köyüme kaçıyorum. Acaba bu beni kendi köyüme kadar yakalayabilir mi? Kaç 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 kaç. Hızlı kaç. Hızlı hızlı hızlı. Koş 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 koş. Speedrun speedrun yapıyoruz. Speedrun. Adam kovalamış ya. Ben kovalamayacak zannediyordum. Suya girdim, daha da kovalıyor beni ya. Bir de uzaktan tipi garip gözüküyor. Tipe bak. Ne bakıyorsun? Gerizekalı. Kaç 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 kaç. Kendi köyüme kadar kaçacağım. Şu anda benim bir normal yaşadığım köye kadar kaçacağım. Bakalım yakalayabilecek mi beni? Şöyle et yiyorum da daha geliyor mu benim peşimden? O iyi, peşimden geliyormuş. Dur dur kaç. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Ama bu golem benim kendi köyüme kadar gelebilir mi acaba ya? Dur. Şu çölleri aşarsam kendi köyüme ulaşırım. Sağ salim. Bu gerizekalı ömür boyu bizi takip etmezse. Tabi. Daha geliyor mu? Bazenleri de bir de tavukları ben golem zannediyorum. Ay hava durumu, hava durumu. Daha geliyor musun kanka? Ya adama bak, daha da geliyor. De koşa koşa geliyor. İlla yakalayacağım diyor. E gel yakala yiyorsa. Ya gel yakala. Hadi. Allah Allah, sen yakalamaya çalıştıkça ben kaçıyorum. Bizim beynimiz yok mu mal? Herhalde beynimizin yok olduğunu zannediyorum. Gel gel, daha da geliyor ya. Bu benim kendi köyüme kadar gelirse golemler birbiriyle kapışır. Gel gel. Daha da geliyor ya. Yakalamak için nasıl da geliyor. Gel gel gel. Kırmızı gözlüm benim, gel. Kaç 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 kaç. Kaşına çatmış bir de gerizekalı. Hayırdır abisi? Senden mi korkacağım? Şöyle meşalelerimle gidiyorum eve. Hadi yiyorsa köyüme gel lan. Gel lan. Gel köyüme gel, köyüme. Benim köyüme gel sen. Gel, davet ediyorum. Bir kahve içeriz, laflarız değil mi? Gel. Gel gel, çık yukarı gel. Oh nasıl da geliyor. Bal gibi de geliyor ya. Hakikaten ha. Nasıl geliyor böyle ya? Oy gel gel. Gel gel, daha sen boşuna koşuyorsun. Gel lan hadi. Gel lan yiyorsa köyüme gel. Gel köyümde kapışalım. Nerede lan? Ha geliyor geliyor. Ciddi ciddi geliyor şu anda. Lan gelsin abisi. Ondan mı korkalım? Korkacağız. Zaten minnacık boyu var. Sadece benden 1 metre kadar uzun. Gel gel, hala da geliyor ya. Bırak lan peşimi. O gelirken.
Lan geldi geldi çabuk. Gel hadi gel. Yiyorsa evime gel. Gel gel. Ama geldiğince de geliyorsun maşallah. İyisin iyi. Gel gel. Gel da gel. Çok pis gaza geldin lan. Gerçekten de gelecek mi buraya? Oğlum hakikaten ha. Bu golem gerçekten ciddi ciddi geliyor şu anda buraya doğru. Bakalım bizim de golemlerimiz var. Hayırdır abi, hem de 4 tane. Golemler. Bir tane yabancı bir golem geliyor. Ona saldırabilir misiniz? Gel lan. Gel. Gel gel. Daha da geliyor ya. Aptala bak. Ne yapacağım, beni mi öldüreceksin? Gel gel golem gel, beni öldür hadi. Köyümüze geldi, inanamıyorum. Sen kimin köyüne geliyorsun lan? Git lan, git lan kendi köyüne. Senin kendi köyün yok mu burada? Golemler yardım edin. Beni öldürmeye çalışıyorlar. Beni öldürmeye çalışıyor bu salak golem. Golem sen benim yanımda dur. Sen güçlü bir adama benziyorsun. Hadi golemciğim. Golemciğim sen benim yanımda dur. Bu beni öldürmeye çalışırsa bunu öldürürüz. Golem bana yardım et. Hayırdır lan sen? Kimin köyüne geliyor? Kimin köyüne geldiğini bana açıkla. Kimin köyüne geliyorsun sen gerizekalı? Hah, gel hadi. Hadi suya girdim. Ne yapacağım? Suda mı öldüreceğim beni? Ya gel de öldür hadi. Hadi gel, izin veriyorum gel. Salağa bak, köyüme geliyor ya. Ne vuruyorsun? Pezevenk. Kafasını kırdığımın çocuğu. Heh gel gel. Minnacık bir adadayım heh gel. Gel gel. Sana şöyle gıcıklık olsun da ok atayım biraz gel. Heh gel. Ne yapacağım? Ne yapacaksın abi? Beni mi öldüreceksin? Köyüme kadar geldin. Git kendi köyüne ya. Senin kendi köyün yok mu? Git. Kendi köylülerini koru. Git. Git lan. Gelme buraya. Hayırdır lan? Allah Allah, ne geliyorsun sen benim köyüme? Öldürmek mi istiyorsun? Benim de golemlerim var salak. Pezevenk, benim de golemlerim var. Benim golemlerim yok mu zannediyorsun? Gel. Gel istersen gel üstüme işe gel. Yine de senin yanında. Defol git. Şerefsiz. Heh gel, nasıl vuracağım? Ay boğuluyorum ben. Ben bu adam yüzünden boğuluyorum ya. Şurada canım fullensin de ben sana biliyorum. Gel gel yiyorsa oradan gel gel. Benim için suya mı gireceksin sen? Heh. Geldik gel. Gir de gör.
Şöyle yemek yiyelim de etkilesin bari. Gel lan hadi. Gel lan yiyorsa. Gel. Hadi gel. Ne oldu, gelemiyor mu? Vah vah. Çok üzüldüm sana. Gel lan buraya. Korkmuyorsan gel lan. Hadi. Beni çok öldürmek istiyorsan gel öldür. Ben izin veriyorum. Hazır mıyız? Maceraya başlıyoruz. Sudan çıktık mı başlıyor. 5, 4, 3, 2, 1. Macera başlamıştır. Gel lan gel. Baksana sudan çıktım hala takip ediyor. Hele bir gidip eve güzel bir duş alaydım. Ağzını kırdım pezevenk. Gel gel, nasıl öldürdün? Gel. Heh, öldü şerefsiz. Suya düştü öldü herhalde. Ben mi öldürdüm bilmiyorum. Defol git ya, köyüme geliyor bir de. Köyüme geldiği için böyle yaptım ona. Siz niye korumadınız lan? Siz de mi öldürün? Siz de mi öldürün? Ay öldürdüm lan ciddi ciddi. Neyse. Gittim ciddi ciddi öldürdüm lan. Ciddi ciddi öldürdüm. <laughs> Gittim. Oğlum bu ne lan? Burada 4 tane golem yapmıştım ben kendime. 3 tane kalması gerekiyordu. 2 tanesi öldü mü? Yoksa bir tanesi mi öldü? Neyse ya. Artık bitirelim. Golem ta karşı köyden benim köyüme geliyor. Ne kadar saçma. Hayırdır abi, sen kimin köyüne geliyorsun? Burası benim köyüm yani. Burayı ben sahiplendiriyorum. Bir de üşenmiyor. Hiç üşenmiyor da geliyor direkt ya. Neyse arkadaşlar. Bugün efsane bir macera yaşadık Minecraft konusunda. Bugün de son videom olsun. Bu gece yani sadece bugünlüğüne son videom olsun. Çünkü hem saat geç oldu hem de bugün yani en az 3 video attım hatırladığım kadarıyla. 3 ya da 4 video attım bilmiyorum. 3 atmışımdır ben. Neyse bugün de son olsun. Yarın devam edeceğiz yarın. Yine. Şöyle hemen hazırda açlığımı da doyurayım. Bu nedir ya? Çok şaşırdım yani köyün. Yani golem beni o kadar fazla öldürmek istiyormuş ki. Adam öyle bir peşimden kovaladı ki yani. O nedir öyle ya? Neredeyse yani tahminen, yani ben şu an böyle tahmin ediyorum. En az 15 dakika kovalamacı oynadık ya bildiğimiz. Bildiğiniz kovalamacı oynadık yani golemle. Tahmin ediyorum en az 15 dakika yaptık yani bence, ya da en az 10 dakika da olabilir. Yani en az 15 dakika kovalamacı oynadık bu gerizekalının golemiyle. O öbür köye de meşaleleri yapmasaydım keşke. Çok gıcık bir köy ya orası. Yani o kadar hırçın ki oranın işte koruyucusu, işte golemi, her neyse.
İşte çok zor ya. O nedir öyle? Adama bak sen ya. Hayırdır? Bayağı da bir eşya kazandık. 2 tane golem öldürdüm. Ne alaka bilmiyorum. Ne alaka bilmiyorum. İşte öyle yani. Bugün çok garip oldu ne alakaysa. Neyse. Like atın, abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bu arada abonelerim de çok hızlı artıyor. Onu da söylemiş olayım. Şöyle bir son 2-3 dakikada sohbet edelim. İşte dediğim gibi artık abonelerim de artıyor. İşte abonelerim arttığı için de 60 abone özel videomu daha hızlı yapacağım. Bir tane benim Brawl Stars'tan bir arkadaşım var. O da 4 hesaptan bana abone olacakmış. 51 abone olacağım. Şu an 47'yim. 47'yim evet 47'yim. 47 abone olduğum için 4 hesaptan da arkadaşım bana abone olacak ve toplam 5 olacak ve 52 abonem olacak. Sonra bir kişi daha olacak, 53 olacak. Brawl Stars arkadaşlarımdan bu arada. Onlara da söyledim. Onlar işte 53 abone yapmamı sağlayacaklar. 60 abone özel videomu hızlı bir şekilde ulaşacağım. Neyse arkadaşlar, like atın, abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada isterseniz eğer böyle golemle kovalamaca oynama serisini isterseniz arkadaşlar, zaten sabah da golemle kovalamaca oynamıştık. Öyle bir video atmıştım sabah Minecraft'ta. İşte öyle. Siz de eğer böyle golem kovalamaca serisi istiyorsanız arkadaşlar, yorumlara yazın mutlaka. Böyle video falan atar mısın? Golemle kovalamaca video atar mısın Minecraft'ta falan diyeyim. Ben böyle ya her istediğinizde yapmıyorum da yani. Ya her istediğinizi yaparım yani. Öyle kötü şeyler istemek istememek şartıyla her istediğinizi yaparım. Neyse çok fazla uzattık. Like atın, abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.